Evet arkadaşlar, şincik Efe örük topluyordu. Lan ne biçim örük lan?
Ben ne bileyim ben.
Üfücük üfücük örük toplamış ya.
Başka yok ki.
İnsan kocaman kocamanlarını alıyor.
Yok ki.
Şuna bak, şunları almış. Bunlar ne? Bu ne? Kuş yemiş bunları.
Ben ne bileyim.
Bu iyi. Al yersin bunu.
Yıka.
Aa bu da iyi bak. Güzel güzel toplamış bayağı arkadaşlar. Ben daha güzel topladım. Bunu da kuş yemiş. Neyse yinli be. Şöyle suyumuzdan yıkayalım değil mi? Yıkayalım bir güzel. Yiyelim sonra Efe ile birlikte. Oh mis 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 mis. Oh oh mis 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 mis. Oh mis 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 mis. Tamam yeter. Göletmeye gerek yok fazla her yeri. Al tut. Tamam. Yiyelim şimdi. Bir bakalım tadı nasıl?
İyi ben yedim valla.
İyi mi?
Ha.
İyi o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdi hem örüğümü yiyorum hem de ot topluyorum. İşleri şeytan geri. Evet arkadaşlar. Topladık otları, otları. Bakın. Efe de hala toplaya kalanları. Efelek. Evet arkadaşlar, şimdi Amazon ormanlarının arasından Efe ile birlikte babaannemin bahçesine gidiyoruz. Bahçesi varmış babaannemin buralarda. Evet arkadaşlar, şimdi inekler gelmedi ve daha saat e, yediye mi ne geliyordu. Bakın şimdi inekleri aramaya geldik. İnekleri bulamadık tabii ki de. Burada da sizlere çekem dedim. Bakın doğa harikası. Tarlalara bakın, tarlalara. Çok güzel şöyle. Çok güzel bir doğa harikası var. Efe de var yanımda. Şöyle mencisine çekiveyim size. Orada duman var la. Fabrika fabrika. Fabrikalar var gideşle. Bakın. Oo Fatime yenge iş başındasın.
Evet, salatalıklarım büyüyor.
He.
Evet, dayak istiyor. Bunlar olmayınca olmayala.
He. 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 Sen çok
Büyü, büyüsünler yiyeceğiz.
He. Seni çok özledi takipçilerin be. Bayağıdır yoksun.
Hay Allah, sen nerede kaldın? Ne özlettin beni? Ben buradaydım.
He, hep vlog istiyorlar ya. Seni istiyorlar.
E sen neye gelmiyorsun?
Ben geldim işte şimdi.
Ayıp ettin ya, özlettin beni.
Ayıp ettin beni, kaybettin.
Beni izle, be, beni izleyenleri özlettin beni ya.
Hmm.
Ee,
E'si.
sen nereden geliyorsun?
Ben pazardan geldim, pazardan.
Gelsen neye yarayacak? Bir şey mi götürmedin sanki?
Go götürmedin mi?
Götürmedin.
Patates götürdüm işte ya.
Patates ben yemem.
Neye?
Ben karpuz yerim, üzüm yerim.
He, hıma hıma.
Evet, şeftali yerim. Ee, biz artık yaşlıyız.
Patatesin nesi varmış?
Öyle mi öyle şeyler yiyebiliyoruz. Dişlerimiz falan yok kalan.
Kumpir yaparsın.
Kompir?
He, kumpir.
Aman kompir isim yok benim.
Allah Allah.
Ee, ne var ne yok pazarlarda?
Pazarlarda hiçbir şey yok. Her şey aynı.
Yasak yok mu? Bugün yasak yok mu?
Yok be, bugün perşembe ya.
He, bugün pazar.
Hmm.
E sonra?
Sonra cumartesi pazar yasak var sadece işte.
He, he, bu koronalar ne zaman gidecek be?
Gayrı. bir Haziran'da her yer açılacak diye lan emme. Ko koronada arta.
İnşallah. İn, İnşallah kurtulur şu koronadan ya.
He ya. Aşı oldun mu sen?
Bir, ben aşılarımı oldum çok şükür.
Oo, sen korona.
Oldum ama gene kendimi koruyorum.
Koru koru.
Öyle aşı olmayla kapıp koyamayacaksın her şeyi.
He he, koyma.
İdare et, idare ediyorsun. Evime kimse götürmüyor.
Götürme.
He he.
Götürme.
E, anam öldü, Kur'an'ını bile edemiyorsun.
Hmm.
Kimseye söyleyemiyorsun.
Götürme götürme.
Ne yapalım?
Korona kapasın sonra.
Evet.
İyi bakalım, sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi gülü gülü.
İzleyenlerime
Evet arkadaşlar, şimdi camimiz güzelleşmiş bakın. Burayı merdiven yapılmış tuvalete doğru. Burayı da ee, gördüğünüz gibi duvar örülmüş. Efelek. Burayı da Nurettin Usta bakın çok güzel yapmış.